Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. TikTok'ta bir video çekiyorum. Aynı zamanda TikTok'a video çekerken burada içerik üreteceğim. Çok sevdiğiniz bir ünlünün makyajını yapıyor olacağım yüzümde. Bilin bakalım kim? Aynı zamanda bu videoda takipçilerime gereksiz harcamalardan kaçınmaları için bazı tiyolar veriyor olacağım. Bu tiyoların içinde sadece kendinize benzeyen bir Hollywood yıldızını bulup nasıl gereksiz harcamalardan kaçınacağınızı anlatıyor olacağım. Evet, biraz tuhaf görünebiliyor ama sadece onun makyajlarını yapıp daha fazla harcama yapmayacaksınız. Bunun için tek yapman gereken sana en çok benzeyen ünlüyü bulup onun imaj maker'ının ona nasıl bir makyaj tarzı uyguladığını kontrol etmen. Ben tabii ki de bana en çok benzetilen ünlünün makyajını yapıyor olacağım gördüğünüz gibi. Bu makyaj tarzını gerçekten seviyorum. Çünkü bence 2000'lerin en ikonik makyajlarındandı. Gözler ön planda, buğulu ve keskin bakışlar, yüzde daha çok kontürlerin ön planda olduğu nude dudaklar. Tabii ki nasıl unuttum? Pembesi değil de bebek pembesi gibi diyeyim. Tatlış yanaklar. Hepsini tek tek yapacağız. Yüzümde gördüğünüz bu makyajı yapmak için sadece şu gri ve siyahı kullandım. Gözlerin iç kısmında bu açık renk griyi kullandım. Biraz ışıltılı bir gri. İç kısımlarından dışarı doğru ince bir fırçayla böyle siyah bir farla geçtim. Şimdi kirpiklerimi kıvırıp bolca maskara süreceğim. Kontür ve dudağa geçiyoruz. En sevdiğim maskara kesinlikle Maybelline'in bu Lash Sensational'ı. Çünkü inanılmaz güzel kıvırıyor. Maskara bitmeye başladıkça sanki daha güzel kıvırıyor gibime geliyor. İçindeki ürün biraz daha dokusu yoğunlaşıyor. Ve şimdi sadece bir katta bakar mısınız nasıl olduğunu göstereceğim. Gerçekten harika. Ben kesinlikle reklam yapmıyorum. Bu en çok kullandığım maskara. Bunu bilen bilir zaten. Bakın. Kızıl bir tonla kontür yapacağım. 2000'lerde bu kadar soğuk tonlar yoktu. Daha çok sıcak kontürler, geçişler. Yumuşak geçişler değil de biraz daha keskin geçişler vardı. Şöyle sivri bir burnu var Adriana'nın. Ucu biraz daha kalkık. Biliyorsunuz hatlar çok keskin. Yanaklarında yine Yani bolca sürüyorum. Çünkü biliyorsunuz o esmer bir kız. Ben de kendimi iyice bronzlaştırabilirim burada. Çene altına mutlaka sürüyorum. Şu an saç rengime sakın bakmayın. Saç rengim şu anda süpürgeye benziyor. <laughs> Bu make-up artist hareketi, tamam mı? Silme işlemi.
Çizgiye bak. Kesinlikle soğuk bir ton kullanıyorum dudakta. MAC'in Stone kalemi. İyice çerçeveliyorum. Hafif dağıtıyorum. Biraz Flormar'ın Spicy'sinden geçiyorum. Çünkü biraz ısıtmak istedim. Daha iyi gibi. Dudağı biraz daha nude yapıyorum. Sadece şöyle tatlış bir pembelik vereceğim yanaklara. Nasıl oldu?